Azospermi, menide hiç sperm bulunmaması anlamına gelir. Azospermi tüm erkeklerin %1'inde, infertilite yani kısırlık problemi olan erkeklerin ise %10-15'inde görülür. Menide çok az sayıda sperm bulunan ağır oligospermi ile azosperminin birbirinden ayırt edilmesi çok önemlidir. Çünkü ağır oligospermide elde edilebilecek az sayıdaki sperm mikroenjeksiyon için kullanılabilir ve sperm elde etme amaçlı ileri düzey cerrahi girişimlere gerek kalmayabilir. Azospermik erkeklerin çoğunda sorun sperm taşıyıcı kanallar açık olduğu halde testislerde olgun sperm üretiminin yeterli düzeyde olmamasıdır. Testis yetmezliği olarak adlandırılabilen bu durum, testislerin kendisindeki kusurlara veya testisleri sperm yapımı için uyaran hormonların salgılandığı hipofiz bezine ait hastalıklara bağlı olabilmektedir. Hastaların yaklaşık %40'ında ise azosperminin nedeni testislerde üretim kusuru değil, boşaltıcı kanallardaki tıkanıklıklardır. Cerrahi sperm elde etme yöntemlerinin tamamı lokal anestezi altında uygulanabilir. Bazı durumlarda genel anestezi de tercih edilebilir. Hepsi hastaneye yatış gerektirmeyen girişimlerdir. İşlemler çoğu zaman 10 dakika ile yarım saat arasında sürer. İşlemlerden sonra günlük hayata devam edilebilir. Tüm işlemler tüp bebek merkezinde yapılır ve alınan örnekler aynı anda laboratuvarda incelenerek sperm bulunup bulunmadığı görülür. Sperm bulunduğunda işleme son verilir.
3, 2, 1, buyurun.
Genellikle en sık uygulanan işlemler TESA, TESE ve mikro-TESE işlemleridir. TESA işlemi, testislerin içinde bulunduğu kese açılmadan ciltten batırılan bir iğne ile testislere girerek testis dokusundan örnek alınmasıdır. Bu yöntemle sperm elde edilemezse TESE yöntemine geçilir. TESE yönteminde testislerin içerisinde bulunduğu kese ve her bir testisi çevreleyen kılıf küçük bir kesiyle açılır. Testis dokusundan küçük parçalar alınır, kesilen bölümler dikilerek işleme son verilir. Mikro TESE işlemi, mikroskop altında yapılan TESE işlemine verilen addır. TESE işlemindeki gibi testis etrafındaki kılıflar açılır. Testis dokusu mikroskop ile incelenerek geniş görülen kısımlardan örnekler alınır. Kesilen bölümler dikilerek işleme son verilir. Bu yöntemin testis dokusuna genellikle daha az zarar verdiği düşünülmektedir. Cerrahi sperm elde etme yöntemleriyle obstrüktif azospermi yani tıkanıklığa bağlı azospermi oluşan olguların %100'üne yakında, non-obstrüktif azospermi yani testisteki hastalıklara bağlı azospermi gelişen olguların da %40-50'sinde sperm bulunabilmektedir. Tıkanıklığa bağlı azospermisi olan hastalarımızın bulunan spermleri dondurma çözme işlemi sonrası canlılık oranları ve bu spermlerin kullanımıyla elde edilen gebelik oranları oldukça iyidir. Ancak testislerdeki bozukluğa bağlı azospermi olgularında elde edilen spermlerin dondurularak saklanması ve sonra tekrar kullanılması tartışmalı bir konudur. Bu hastalardan elde edilen spermlerin önemli bir kısmı yapısal kusurlara sahiptir ve dondurulmuş çözme işleminin stresini kaldıramayabilmektedir. Ancak daha sonraki işlemlerde sperm bulunamaması olasılığına karşı çok seçici bir şekilde uygun spermlerin dondurularak saklanması önerilebilir. Bu grupta mümkün olduğunca taze sperm kullanılması başarıyı arttırmaktadır.